Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda İkizler Burçları için Boğa burcundaki ay tutulmasının etkilerini anlatacağım. Öncelikle videolarımda anlattığım bilgiler genel gökyüzü hareketleridir. Önemli olan bu hareketlerin sizin doğum haritanıza olan etkileridir. Bu yüzden anlattıklarımı genel bir bilgi olarak alın ve bahsettiğim olası durumlarla ilgili önceden önlemler almaya çalışmanız sizin için süreci kolaylaştıracaktır. Gelelim ay tutulmasına. Öğlen saat 2'de Boğa burcunun 16 derecesinde Uranüs kavuşumlu Menkar sabit yıldızlı bir tam ay tutulması gerçekleşecek ve gündüz saati olduğu için doğal olarak Türkiye'den gözlemlenemeyecek. Bu tutulma Boğa burcunda, yani sabit nitelikli toprak elementi bir burçta meydana geliyor. Uzun vadede ve kalıcı etkileri olacağını bize gösteriyor. Akrep güneş tutulmasıyla istesek de istemesek de yeni bir sürecin içine girdik. Ve Boğa ay tutulması ile birlikte bir tamamlanma süreci, olayların ortaya çıkma süreci gerçekleşecek. Boğa burcunda dolunay olduğu için özellikle daha fazla yemek yeme dürtülerimiz büyüyebilir. Yani o dolunay o etkiyi büyütebilir. Özellikle de burada boyun bölgesinden, gıdalardan gelebilecek zararlara dikkat çeken bir Menkar var. Menkar sabit yıldızı var. Uranüs'ün de etkisiyle çok ani rahatsızlıklar, sıkıntılar olabileceğini gösteriyor. Boğa burcu ayrıca para, emlak, toprak, hayvan gibi konuları da bize gösteriyor. Ayrıca hani spor yapmayı düşünüyorsanız ya da yapıyorsanız özellikle de boğa boyun bölgesini temsil ettiği için boyun bölgenize çok dikkat etmeniz gereken bir süreç. Ani hareketlerden kaçınmamız gereken bir süreç. Evet, İkizler Burcu'nun 12. evinde gerçekleşecek bu dolunay diyelim ya da ay tutulması. Aslında bu bir dolunay. İşin içinde ay düğümleri var. Ay düğümleri olduğu için de hani kalıcı, güçlü etkileri olduğunu bize gösteriyor. Sizin 12. evinizi aydınlatacak. Burada bazı olaylar ortaya çıkacak. Bu hani akrepteki başlayan sağlıkla ilgili konularınız burada nerede ortaya çıkacak? İşte bu psikolojik sorunlar alanında ruhsal sağlığınızla ilgili ani sıkıntılar yaşayabilirsiniz.
Veya işte işle ilgili konularınız vardır, sıkıntılarınız vardır ki ikizlerin zaten uzun süredir işleriyle ilgili krizleri var. Sıkıntılar yaşıyor birçok ikizler. İşle ilgili sorunlarınız nereden çıkacağını gösteriyor bize. Ruhsal alandan yani. Şimdi burada süreç başladı, burada ortaya çıkıyor. Yani psikolojinizle ilgili çok ciddi sorunlar yaşayabilirsiniz. Çok ciddi gerilimler, çok ciddi krizler gibi durumlar olabileceğini gösteriyor. Ani gerginlikler, ani sorunlar. Evet, şimdi Uranüs 2018 yılında Boğa burcuna geçti. Sizin de ortalama şimdi 6. yani 12. evinizin girişi Boğa mı Koç mu bilmiyorum. Ortalama 2017-18 diyeyim. Hani Boğa 12. evinize giriş yaptı. Doğal olarak siz o günden bugüne kadar birazcık ruhsal olarak, psikolojik olarak bu alanda çok iyi değilsiniz. Ciddi sıkıntılar yaşıyorsunuz. İşte gece ya uyuyamıyorsunuz, ya işte belki geçmişe takılıp kalıyorsunuz. Geçmiş konular çok sinirlerinizi bozuyor. Kendinizi sürekli bir huzursuz, gergin hissediyorsunuz. Aniden sinirleniyorsunuz. Olmadık yerlerde öfkeleniyorsunuz gibi gibi böyle ciddi sorunlarınız var İkizler Burcu'nun. Şimdi ay tutulmasıyla birlikte bu alanda, Menkar'da işin içinde ani sıkıntılar, zorlanmalar, gerginlikler yaşayabileceğinizi gösteriyor. Şimdi aslında Uranüs ne demek? Uranüs özgürlük demek. Uranüs geldiği alanda sizi oradaki bağımlılıklarınızdan koparıp sizi değiştirmeye çalışıyor. Aslında diyor ki bak size bir farkındalık kazandırmayı sağlıyor. Çünkü kolektif gezegenlerin görevi budur. Farkındalık kazandırmak. Uranüs de size diyor ki bak senin bilinçaltından gelen korkuların var, sıkıntıların var. Senin psikolojinle ilgili sorunlar var. Bunlar senin hayatını etkiliyor. Senin sağlığını etkiliyor. Senin artık bunları temizlemen lazım. Bunu da size göstermek için ne yapıyor? Sürekli sorun veriyor. Sorun veriyor ki siz bir sorunlarınızı bir fark edin. Bir anlayın. Hani bunları artık temizlemekle uğraşın. Çünkü hepimizin bir tekamül süreci var. Kendimizi tanımak zorundayız. Maddi manevi sıkıntılarımız var. Sonuçta madde dünyasında yaşıyoruz. Yani maddeyi yok sayamayız. Evet, ruhsal olarak değişmek zorundayız ama maddeye bakış açımızı da değiştirmek zorundayız. Yani kişi çalışıyor çalışıyor karşılığını alamıyor gibi. Ya da işinde bir sürü sorun yaşıyor. Madde dünyasının sorunları aslında bunu alt bilinç düzeyinde biz çekiyoruz.
Yani bir başka kişi hiç uğraşmadan harika bir işte çalışırken bir bakıyorsunuz. Ya da işiyle hiç sorun yaşamazken işte bir başka kişi ciddi sorunlar yaşıyor hayatı boyunca. Aslında nedir? Bilinçaltındaki kodlamalar, işle ilgili kodlamalarda bir sıkıntı var. İşte burada aslında sizin sağlığınızla, işinizle ilgili sorunları dönüştürmeniz gereken bir süreç. Burada uyarılar var aslında bu ay tutulmasıyla. Şimdi öncelikle şunu da söyleyeyim yine. 6. ve 12. evler bizim yakın akrabalarımızı da gösteriyor. Yakın akrabalarımızın eşlerini de gösteriyor. Yakın akrabalarınızla ilgili ani ayrılıklar, ani hastalık haberleri alabilirsiniz. Özellikle bu hani Menkar'ın etkisiyle işte yediği bir şey olabilir, bir gıda ya da işte bir sarsıntı olabilir. Çünkü Uranüs boğa sarsıntıları, toprak sarsıntılarını da gösterir. Yani ani bir hastalık sonucu bir kayıp olabilir. Yakın akraba, yani annenizin, babanızın kardeşleri ve onların eşleri. Bunlarla ilgili ani haberler alabilirsiniz. Tabi burada Menkar sabit yıldızında hani az çok söyledim, hastalıkları ifade ediyor. Ve bilinçaltını ifade ediyor ki sizin zaten o alanda. Yani bilinçaltındaki korkularınızı su üstüne çıkaracak burada Menkar. Boğa da ne yapacak? Aniden vuruş yapacak. Boğa ne yapar? Uranüs. Boğa ne yapıyor? Boğa neyi ifade ediyor? Emlak, toprak, para, hayvanlar, gıda gibi konuları gösteriyor. Özellikle bakın 12. evde büyükbaş hayvanları da gösterir. Burada dikkat edin. Yani büyükbaş hayvanlardan gelecek zararlara da dikkat edin. Gıdalardan gelebilecek zararlara dikkat edin. Özellikle Dolunay ne yapacak? Hepimiz zaten boğa yeme dürtülerimizi gösterir bizim. Yani damak zevki çok gelişmiştir boğanın. Ve Dolunay'ın etkisiyle bu yeme dürtülerimiz çok büyüyebilir. Çok dikkat edin. Yani aşırı yemek, gereksiz yemek ya da size zarar veren yiyecekleri tüketmek, bunlardan gelecek zararlar olabilir.
Evet, şimdi burada bu ay tutulmasına Merkür'ün tam karşıda Merkür. Merkür yanık. Merkür Akrep'te. Merkür Güney Ay düğümüyle kavuşumda. Merkür yok yani. Merkür yerin altında. Yani zihinsel olarak çok sağlıklı düşünemediğimiz de bir süreci gösteriyor. Geçmişe takılı, duygularıyla hareket eden, öfkesiyle hareket eden, bana nasıl yaparlar ya da ben artık bunu yaşamak zorunda mıyım, bıktım diyen bir Merkür var burada. Şimdi burada Uranüs'e doğal olarak da bu ay tutulmasına karşıt açı yapmış bir Merkür var. Geçmiş konular gün yüzüne çıkabilir. Geçmiş konuları konuşabilirsiniz. Ben işte günlük hayatımda bir türlü düzen kuramadım. İş hayatımda işte şunları şunları yaşadım. Sağlığımla yıllarca işte bir sürü sorun yaşıyorum. Ben artık bıktım. Ani gerginlikler, özellikle burada işinizle ilgili bakın. Bir anda öyle bir öfkelenirsiniz ki zaten sağlıklı düşünemiyorsunuz. Merkür geçmişe takılı kalmış orada yani. Merkür bugün de değil, geçmişte takılı. Kriz, kriz enerjisine takılmış, yaşadıklarına takılmış. Doğal olarak geçmişe çok, çok fazla takılıp bir anda istifa edebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Merkür burada neyi ifade ediyor arkadaşlar? Sizin dördüncü ev konularınız. Ev, aile, yuva konularıyla da ilgili günlük hayatınızda yaşadığınız krizleri de gösteriyor. Yaşadığınız sıkıntıları da gösteriyor. Kendinizle ilgili yaşadığınız sıkıntıları da gösteriyor. Kendi kimliğinizle yaşadığınız sıkıntılar. Kendi sağlığınızla ilgili yaşadığınız sıkıntıları da gösteriyor. Ya artık çok yoruldunuz iş hayatında veya sağlığınızla ilgili sorunlardan çok yoruldunuz. Evinizle, ailenizle ilgili konularda artık hani bir şeyleri düzene sokamadınız uzun zamandır. Burada çok yoruldunuz. İşte burada ne yapıyor? Aniden karar vereceğinizi gösteriyor. Zaten Merkür yöneticisi nerede? Bakın Mars burada. İkizler'de sınır dışı retro bir Mars var. Kendinde değil Mars. Tamamen kontrol dışı. Üstelik bu da yetmiyormuş gibi Neptün'den de kare açısı var. Mars ne yapacağını, hangi yöne gideceğini bilemiyor. Artık delirmiş durumda. Bir şeyler yapmak istiyor ama sağlıklı karar verebilecek bir Mars yok burada. İşte buradaki sıkıntılarla sizi yanlış hareket edeceğinizi gösteriyor. Yaşadığınız gerginlikle, öfkeyle, Bakın Plüto'yla da yanlış hareketlere bulunabileceğinizi, belirsizlikler yaşayabileceğinizi, hayal kırıklıkları yaşayabileceğinizi gösteriyor. Özellikle zaten siz kariyer alanından işiniz, mesleğinizle ilgili belirsizlikler yaşıyorsunuz. Bundan kaynaklı da ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Bu yüzden saçma sapan, sizi zarara uğratacak bir anda daha sonra pişman olacağınız kararlar alabilirsiniz. Çok dikkat edin. Öfkeyle hareket etmeyin, trafikteki tavırlarınıza dikkat edin. Bakın Plüto'yla da burada, Neptün'le de olumsuz açıları var. Peki bunları bir silelim bu alanı. Şimdi bir de bu ay tutulmasının yöneticisine bakalım. Durum nedir? Evet, yönetici nerede ay tutulmasının? Burada Venüs. Venüs burada gelmiş. Nereden yönetiyor ay tutulmasını? 6. evinizden yönetiyor. Demek ki burada yine bize neyi gösteriyor? Gündemin sizin aslında bu ruh sağlığınızın bozulmasının gündeminin nedeni nedir? Sizin iş hayatınız. İş hayatınızda yaşadığınız krizler, sıkıntılar, zorlanmalar, bıkkınlıklar, geçmişten gelen konular. Artık çok bunalmış durumdasınız. Değil mi? Venüs nereden geliyor size? 5. evinizden ayrıca. Yani siz artık dinlenmek istiyorsunuz, keyif yapmak istiyorsunuz, rahat olmak, belki çocuklarınızla vakit geçirmek istiyorsunuz. Artık çok bunaldığınızı gösteriyor. Venüs sağlıklı değil burada. Venüs yani sağlıklı hareket eden bu ay tutulmasının güçlü bir yöneticisi yok. Yanık durumda. Akrep'te zaten zararda çalışır. Ve 6. ev gibi kötücül bir evde. Güçlü bir Venüs yok, güçlü bir yönetici yok. Burada Venüs'ü destekleyen tek bir açı var. Arkadaşlar, Neptün. Yaklaşan açıda, yani Neptün'e yaklaşan açıda bir Venüs var. Bu iyi bir şey. Yani yaklaşan açılar güçlüdür. Güçlü etkileri vardır. Ve su üçgeni. Bakın burada sizin daha sakin olmanız gerekiyor. Daha sakin olmanız, yapıcı olmanız, işte kariyer alanınızdaki belirsizlikler. Burada mesela daha şifasal konulara açık bir durumu gösteriyor. Dualar, yaptığınız iyilikler, yardımlar karşınıza çıkabilir. Yani bir açık kapı da var aslında buradaki zorlanmalarınızda.
Yani dua edebilirsiniz. Meditasyonlar, her zaman söylüyorum, mantralardan uzak durun. Esma okuyun, sure okuyun, dua okuyun. Geçmişteki insanlar bakın ay tutulmalarında ibadet edermiş, duayla geçirirlermiş ki bu süreci daha sağlıklı, huzurlu geçirebilmek için. Ve bakın çok güzel burada ilahi bir açı var, enerji var. Bundan yararlanın. Güzel çalışmalar yapın, dua edin. Sağlıklı, huzurlu, mutlu bir şekilde iş sorunuz mu var? Bunu sağlıklı bir şekilde atlatmak için dua edin. Çalışmalar yapın. O auranızı, o enerji alanınızı bir temizleyin. O bilinçaltınızı bir temizleyin. Bakın ruhsal sağlığınızı bozuyor artık. Geçmişten getirdikleriniz. Yani bu alan açık. Bu alanı kullanın. Bir destek yardım da görebilirsiniz bakın. Yani çıkar patronunuz der ki yani tamam ben seni emekli yapıyorum ya da tamam bu işte senin menfaatin yararlanabileceği şekilde ne istiyorsan o gelişecek gibi durumlar olabilir. Bir yardım gelebilir kariyer alanınızda. İşte patronunuzdan, yöneticilerden. Dediğim gibi hani geçmiş iyiliklerinizin, dualarınızın karşılığını görebilirsiniz. Bu kapı açık, yani bu alan açık olduğunu gösteriyor. Güzel bir açı. Evet tamam, Venüs çok iyi değil ama Venüs daha iyiye doğru gidiyor Venüs'te. Yani en azından Güneş'ten uzaklaşıyor. Güneş'ten uzaklaşan bir Venüs var. Neptün'e yaklaşan açıda bir üçgen açı, su üçgeni. Bu anlamda iyi. Evet, diğer taraftan burada benim başka söyleyeceğim, evet bir de neyimiz var? Önemli Satürn karemiz var. Hemen bir de onu çizeyim. Şuradan hemen onu çiziyorum. Evet, bu ay tutulmasında bir tek kare var. Satürn, yani işin içinde ay düğümleri var, Uranüs var, Menkar var, Satürn var. Demek ki çok zorlanacağımız bir süreci gösteriyor. Diyor ki burada senin sağlığınla ilgili, iş hayatınla ilgili yaşadığın o gerginlikler ve sağlığınla, ruh sağlığınla yaşayacağın o gerginlik ve sorunlar senin işte o 9. evine yansıyacak. Oradaki sorumluluklarına yansıyacak. Bu alan nedir? Senin yurt dışında bir işin olabilir, bir görevin olabilir. Senin bir tazminat konun olabilir. Bakın burada çünkü Satürn 8. evinizden geliyor. Beklediğiniz büyük tazminatlar, yani bu bir emeklilik konusu olabilir, bir tazminat bekliyorsunuz olabilir. Taşınma işiniz, yani yurt dışına gitme, oradan dönme veya yurt dışında bir göreviniz olabilir veya işte bir ticaret yapıyor olabilirsiniz, bir işiniz olabilir, sosyal medyada bir işiniz olabilir, bir akademik kariyeriniz olabilir. Bakın bu alandaki yaşayacağınız ruhsal sağlıkla ilgili sorunlar, işinizle ilgili sorunlar sizin işte bu alandaki sorumluluklarınızı etkileyeceğini, biraz zorlanacağınızı gösteriyor. Yani diyor ki siz denge kurmak zorundasınız. Yani bu üç alan arasında denge kurmak zorundasınız. İşiniz, ruh sağlığınız, sağlığınız ve bu sorumluluğunuz arasında, yoksa bu alanla ilgili ciddi sorunlar yaşayabilirsiniz diyor. Evet, onun haricinde onu da söyledik. Evet, bir de dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, birazcık düşmanlıkların olduğu, sıkıntıların olduğu bir süreci de gösteriyor. Bakın Plüton'un Lilith'le bir karşıt açısı var. Özellikle de hani iş arkadaşlarınıza, burada ya da maddi konularla ilgili bazı gerginlikler, arkadan iş çevirmeler, kötülükler, ayak kaydırma oyunlarının olabileceğini, maddi konularla ilgili hani sizi biraz zarar verme gibi durumların olabileceğini gösteriyor. Özellikle iş arkadaşlarınıza dikkat etmenizde fayda var. İşinizle, iş alanınızla ilgili konular, işinizle yapacağınız özellikle sözleşmelere dikkat edin diyor. Hani çünkü burası iş hayatınızın üçüncü evi de iş hayatınızdaki sözleşmeler, onlarla ilgili yapacağınız maddi kararlar, maddi işte o imzalar, burada zarar etme olasılığınızı gösteriyor. Bazı korku, kaygı, endişeler yaşayabileceğinizi gösteriyor. Evet, bunlara dikkat etmekte fayda var. Peki, eğer sizin doğum haritanızda Aslan ve Kova burçlarında, yani şu 3-9 aksında sizin 16 derecelere yakın bir gezegeniniz varsa siz birazcık daha zorlu bir süreç geçirebilirsiniz. Ancak Oğlak ve Başak Burcu'nda özellikle de hani bir gezegeniniz varsa burada bir toprak üçgeni olacak. Daha hani kolay olabilir süreç. Hani burada tabii iyicil alanlar değil ama olumlu düşünüyoruz. Böyle daha rahat, daha huzurlu bir süreç, daha kolay bir süreç atlatabilirsiniz, geçirebilirsiniz. Burada bize gökyüzü aldığınız kararlara dikkat edin diyor. Bakın ani ayrılıklar, ani gerginlikler, bir anda karar verip istifa edebilirsiniz. Bir anda çok ciddi ruhsal, psikolojik sorunlar yaşayabilir, krizler geçirebilirsiniz. Bunlara dikkat etmeniz, yakın akrabayla ilgili kayıplar olabilir, hastalıklar olabilir. Bunlar aklınızda olsun. Evet, ailenizle, anne babayla ilgili sıkıntılar, sağlık sorunları olabilir. Evet, maddi konulara dikkat ediyoruz. Dediğim gibi, umarım siz bir şeyler yaparsınız ki bu süreç daha sağlıklı, huzurlu geçer. Daha keyifli bir süreci geçirirsiniz. Çünkü herkes kötü yaşayacak, kötü şeyler yaşayacak diye bir durum yok. Ben hani dediğim gibi etrafımda duyuyorum. Hani sorunlarımız vardı ama çözdük diyen insanlar var. O yüzden umarım siz de huzurlu, sağlıklı bir güneş tutulması ve bu yeni ay tutulma sürecini huzurla geçirirsiniz umarım. Tutulma ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Ayrıca katıl butonuyla kanalıma destek olabilir, indirimli ürünlerden yararlanabilirsiniz. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.